Kardeşim artık gitmemiz lazım. Ne yapıyorsun oğlum, dur.
Duru'yu alıyorum.
Olmaz. Duru'yu alamayız.
Konuşma lan sen.
Savaş. Başka çaremiz yok. Bunu kimseye açıklayamayız.
Abi. Onu burada bırakmamı bekleme benden.
Kardeşim. Duru'yu alıp buradan elini kolunu sallaya sallaya çıkamazsın. Tamam mı? Hesabını sana sorarlar. Seni atarlar hapse.
İsimsiz ihbar yaparız. Gelip alırlar Duru'yu.
Kes lan sesini!
Savaş, sakin ol. Bak beni dinle. Beni dinle. Sana söz veriyorum. Abi sözü veriyorum. Duru'nun intikamını alacağız o heriften, tamam mı? Ama şimdi beni dinlemezsen sana yardımcı olamam. Tamam mı? Hapse atarlar seni. Ve benim sana ihtiyacım var. Anladın mı? Hadi vedalaş. Son kez içini dök. Biz seni dışarıda bekleyeceğiz. Hadi Burak.
Biliyorum yapacağım hiçbir şey seni geri döndürmeyecek. Ama şunu bil ki sen o herifi iyileştirmek için ölmedin. Sen ölürken asıl beni iyileştirdin Duru. Sen hayatıma girmeden önce adım gibiydim ben. Bitmek tükenmek bilmeyen bir savaş vardı kalbimde. Ellerin kalbime değince o savaş bitti. Ateşkes oldu. Sen benim kurtarıcı meleğimdin. Sana kendimi affettirmeye geleceğim. Söz veriyorum. Tekrar görüşeceğiz Duru. Tek bir hesabım kaldı sadece. Senin canını alan adamın canını söküp almadan gelmeyeceğim yanına. O vakte kadar gittiğin yerde bekle beni. Elveda meleğim.
İyi misin?
İnanması zor ama kendimde değilim bugünlerde. Işığını sapladın gittin karanlığıma gizlice.
Uzak dur.
Yıllar esir almış ruhumuzu kıskıvrak. Tutsam ellerinden yakınlaşsa. Kim bilir neden burada kesişti yollarımız. Belki bir gün iyileşir en derin yaralarımız.
Gitme.
Üzgünüm.
Kalbinin sesini susturmasın karanlıklar. Geceler olmasa nasıl parlar yıldızlar? Geceler olmasa nasıl parlar yıldızlar?
Ne yaptın sen bana? Ha? Ben bile kalbimin yerini unutmuşken sen nasıl bulup da dokundun?
Ya izin ver gideyim ya da izin ver seveyim seni.
Seversen üzmezsin beni, değil mi?
Üzmem. Herkesi üzerim ama seni üzmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.